O tektir ha, ona oynarız Sait sağ altta.
Arabam.
Gel gel. Memo üstümüzden tutabilir misin onu?
Tamam ben tutuyorum, ben tutuyorum, ben tutuyorum. Siz gidin.
Bize çıkabilir şu an. Şu an çıkabilir bak.
Tamam bakıyorum.
Refire atacak. Girdim ben altına.
Yanındayım kanka.
Bombam yok Sait. Oraya bir bomba onu sağır etsen bitti o.
Bekle atacağım.
Kanka adam çıkmadı hala orada.
Tamam Sait'in onu sağır etmesi lazım. Sisin içinde yaşıyor kesin.
Enemies ahead!
Aynen.
Bekle, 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 bekle. Tam infosu lazım. MUSAB gitme.
Burada, burada,
Nerede?
Tam önümde şu an.
burada.
Marked a location.
Bekle atıyorum, atıyorum, atıyorum.
Ben bakıyorum size, ben bakıyorum size.
Attım bombayı. Kanka güzel gitti o bomba.
Devam et, devam et, devam et. Bakıyorum. Sağda olması lazım.
Helal. Ha bir daha var.
Var mı bir şey?
Abi kitin var mı?
Oğlum birinin daha sesi geliyor sanki ha.
Kit vereyim mi sana? Bak 3 tane kitim var. Bir tane bıraktım buraya. Al.
Alırım.
I got supplies.
Aa oyunun sesi.
Memo 6 istiyor musun?
Var bende kanka.
Kanka oyunun sesini ayarlardan kapat.
Abi şu adamın... Buna da bakmam lazım.
Ya ben direkt oyunu
Beyler minibüsümüz var yine.
şey yaptım da.
<laughs> Bir tane daha. Ya bu nedir abi? Bu ne? Yine önümüze verdi alanı ya.
Evet.
Tamam aldım bir tanesini.
Lanetlendik şu araçta. Yemin ediyorum var ya.
Yo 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 ona bir şey değil.
Kanki şu sisin içinde adam var mı?
Beyler oyun çok fazla kasıyor. Sizde de kasıyor mu?
Var galiba.
Sisin içinde adam var mı?
Var galiba. Memo var galiba. Memo var mı sisin içinde?
Orayı da mı oynamamız lazım?
Orası baygın. Bir öldü pardon, baygın demişim.
Aa alalım onu.
Evde adam var. Bu evde adam var.
O loot'a çökse.
Evde adam.
O loot'a çökün.
Olayı alalım orayı. Gel gel gel. Memo gelmen lazım.
Kanka Memo'nun aracı
Geliyorum.
Ulan
Oo.
tamam.
headshot attı ya.
Evet man. Üstün yok mu senin?
Beyler. Yok.
Senin yok değil mi?
Boost beyler ben de alırım ha.
Gel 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 bin Memo. Gerek yok. Bin. Şimdi değil. Şu çukura girmemiz lazım sisin orada.
Bende 2 tane var. Enerji bir tane atarım.
Ya abi şurada da loot varmış da şuraya girmem lazım.
Tamam.
Beyler kitim var 2 tane. Birisine verebilirim şu an.
Beyler şu iki minibüs kullanacağız.
Sait Tepe'ye kim çıkacak?
Aynen iki minibüs cover yaparız abi ya.
Oy çok iyi lan.
Abi ben 3x aldım, 6'yı bıraktım.
Kanka bunları çok güzel de cover yapırsınız ha. Alana bir bassana.
Diğer aracı alsanıza. Diğer aracı alın abi.
Evet bana boost bıraksana kanka.
Ne istiyorsun?
Tamam bura güzel. Yapışık bekle bekle bekle.
Kit mi? Al.
Boost boost. Din.
Ha bu.
Aa, o aracı orada saklayamazsın ama MUSAB. Bak sağ tarafın var ya full.
Oha ya.
Hadi gidelim, hadi gidelim Memo, hadi gel çabuk çabuk arkamız gelecek, arkamız gelecek.
Ama yer güzel yani, kötü değil. Lan Memo.
Kanka şu an hiçbir şey yok.
MUSAB bizimkiler düşüyor.
Alan dışı.
Hiç kıpırdama.
Kanka gelmen lazım.
Yat. Yat buraya.
Memo geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Tekerleri alsana. Tekerleri alsana MUSAB. Sana doğru olanları.
Abi yukarıdan sıkamaz oraya. Buraya.
Yakınlaşır belki ya. MUSAB yat. Yat boş ver. Bak canım full değil. Şu an tam puan kasma zamanındasın.
Araç senin mi?
Değil.
Yok geldiler bak.
Değil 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 değil. MUSAB önüne durdu adam var. Yat kanka bence. Gösterme kendini. Aynen.
O MUSAB çık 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 şimdi çık. Destek ver hemen.
Onlar yukarıdan da sprey yiyor ha.
Soldan çıkabilir bak.
Alın çabuk.
Bomban var mı?
Ya adam alan dışı. Çıldırmalık bir oyun oynuyorum ya. Alanı öldü. Ay Allah'ım ya Rabbim.
Araç ne durumda? Alana girsene. Bak şu çukura girsene, çukura girsene.
Bence gerek yok. Alana gider o.
Çukura girsin kanka, efsane yer. Tamam şu taşın yanına. Oo, hadi bak. Yukarısı biraz daha ki.
Arkaya baksana bir. Geride adamlar var zaten.
Arkan
MUSAB kendine yer yap acil.
Musab,
Bak zamanın var. Şu aracı daha farklı koy bence. Şu an çok riskli. Kulübe kötü değil mi?
benim öldüğüm taraftan adam geliyor Musab arkandan.
Abi çok sıkıntı yedin ya.
Oo gelmişler.
Geldi abi.
Sağlık olsun.
Benim de tam benim olduğum yerden geldi.
Çok sıkıntı abi. Tek başına bir şey yapamazdı zaten.
Şu alana bak.